Her zaman söylüyorum, ben hiçbir şeyin bilir kişisi değilim arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Çok fazla araştıran, çok fazla okuyan, öğrenmeye çalışan, öğrenciliği ömür boyu süren bir insan olduğum için öğrendiğim şeyleri de sizlerle paylaşmayı seçiyorum. Öz değer, öz saygı, öz sevgi, öz şefkat, bunların hepsi belki unutulmuştur ki bunlar bizim akaşik kayıtlarımızda, hafızalarımızda zaten mevcut. Ama unuttuğumuz noktadaysa hatırlamak için bazı çalışmalar yapabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi telkin, bir tanesi frekanslar, bir tanesi afirmasyonlar, bir tanesi olumlamalar, daha da çoğaltılabilir. Ben size en kolay, en kısa zamanda sonuç alabileceğimiz videolar hazırlayacağım. Kendi ses tonumla, kendi ses tınımla ki Selçuk Taylan'ın söylediğine göre benim ses tonum teta ile beta arası, alfa arası böyle gerçekten de telkine yatkın bir ses tonuymuş. O da bunu tespitlemiş. Bakın ne kadar güzel bir şey. Onun dışında konumuza geri dönecek olursam telkin içeren, afirmasyon içeren, olumlama içeren videolar yapacağım. Altına da frekans müzikleri ekleyerek daha da güçlü hale gelmesini sağlayacağım. Hafta sonundan itibaren bunları paylaşmaya başlayacağım. Öncesinde ise nasıl kullanacağınıza dair bilgi vermek istedim. Bu videonun amacı o. Arkadaşlar daha önceki videolarda hep sürekli bahsediyorum beynimizin teta frekansından. Bu frekansı lütfen kullanın. Ne zaman bu frekansa girer beynimiz? Tabii ki uzman değilsiniz bu konuda ama şunu aklınızdan çıkarmayın. Uyumadan önceki son yarım saat ve sabah ilk uyandığımız zaman. Bu zamanlarda beynimiz frekanslara ve telkinlere çok açık. Sizin için yüklediğim videoları, afirmasyonları kulaklık takarak uyumadan önce her gün 21 gün boyunca dinlemenizi tavsiye ediyorum. Her bir olumlama afirmasyon için 21 gün. Örneğin ben değerliyimi dinlemeye başladıysanız 21 gün boyunca sadece o videoyu izlemenizi, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yatmadan önce gün içerisinde de istiyorsanız dinleyebilirsiniz. Ama her gün yatmadan önce ya da sabah ilk uyandığınızda Telkinleri dinlerseniz çok faydalı olacaktır. 21 gün boyunca dinlediniz. Diğer bir afirmasyon ya da telkine geçmeniz için 7 gün ara verip diğerine de geçebiliyorsunuz. Çok ama çok etkili arkadaşlar. İnanılmaz etkili. Zaten ilk denemeden itibaren tüm bunları görüyor olacaksınız. Şimdiden hepinize katkı olmasını ve şifalanmanızı seçiyorum. Ritüelleri yapmadan önce de ritüeller için altın kurallar videosunu izlemeden sakın ritüel yapmayın. Orada da size çeşitli tiyolar veriyor oluyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden bana, size ve bütüne katkı olmasını seçiyorum. Afirmasyonlarla ilgili yine videonun altına yazacağım. Her bir video sizlere çok ama çok katkı olsun. Kocaeli'nden kocaman sevgiler. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.